TUREKS Turizm, 6 aylık finansal sonuçlarını açıkladı. Şirket, Ocak-Haziran döneminde tam 286,8 milyon TL net kar elde etti. Geçtiğimiz yılın aynı döneminde 60,8 milyon TL olan net kar, geriye dönük olarak 82,1 milyon TL'ye revize edildi. Esas faaliyetlerinden elde edilen kar ise 253,7 milyon TL'yi buldu. Bu tutar, şirketin finansal borçlarının %37,9'una denk geliyor. Öz kaynaklarda da artış var. Ana ortaklığa ait öz kaynaklar, geçtiğimiz yıl Aralık ayına göre 217,4 milyon TL, yani %5 artış gösterdi. Finansal borçlara baktığımızda toplamda 668,9 milyon TL'lik bir borç görüyoruz. Bu borçların toplam varlıklara oranı ise %7,4 seviyesinde. Şirketin elinde 154,3 milyon TL nakit ve 54,2 milyon TL kısa vadeli finansal yatırım, yani toplamda 208,4 milyon TL hızlı nakde dönebilen varlık bulunuyor. Ticari alacak ve borçlara geçelim. Şirketin toplam 1,64 milyar TL ticari alacağı, 834,3 milyon TL ticari borcu var. Yani 800,7 milyon TL net ticari alacaklı. Geçen yıl Aralık'ta bu rakam 553,8 milyon TL idi. Ek olarak, şirketin yatırım faaliyetlerinden 77,8 milyon TL net geliri, 139,4 milyon TL net finansman gideri ve 113,2 milyon TL net parasal pozisyon kazancı bulunuyor. Bizi TraderMan X tüm sosyal medya platformlarında takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve katıl üyeliğiyle ayrıcalık elde etmeyi unutmayın.